Aç şu klimayı biraz, öldüm sıcaktan.
Ama hanımefendiye dokunuyor demiştiniz efendim.
Boş ver ne dediğimi. Hazır uyumuşken aç biraz. Piştim burada.
Hazırlıklar tamam mı Hikmet anne?
Tamam kızım.
Nesrin yengem için çok üzülüyorum.
Sorma yavrum. Ben de çok üzülüyorum. Hiçbir kurtuluş ümidi yok muymuş?
Yani doktorlar yine de Allah'tan ümit kesilmez demişler ama.
Ah zavallım. Gencecik kadıncağız. Üstelik iyi yürekli, temiz kalpli.
Kamuran amcama fazla.
O ne biçim laf Elif? Çok ayıp. Kamuran amcan üstelik. Tamam tamam. Biraz vurdum duymazdır. Lafını da bilmez bazen. Avaredir. Biraz da huysuzdur. Ama amcandır. Böyle konuşman doğru değil.
İyi peki peki.
Efendim abi. İyiyiz, merak etme. Yoldayız. Hı hı. Kısmetse öğleden sonra varırız. Evet. Nesrin. O da iyi. Uyuyor. Dinleniyor biraz. Tamam, merak etme sen, yavaş geliyoruz. Görüşürüz. Nesrin, Nesrin, Nesrin. Karımı merak ettiğin kadar bir kez de beni merak etseydin be. Bana bak, uygarlığa yaklaştığımızda orada içecek bir şeyler alalım.
Peki efendim.
Kendimize geliriz biraz.
Şerife.
Küçük hanım günaydın.
Günaydın Şerife, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Nesrin Hanım'ın odasındaki çiçekleri değiştirmeye gitmiştim de ben.
Aa, çok iyi yapmışsın Şerife. Hikmet anneciğim, Nesrin yengemin bakımı düzenli yapılsın ne olur. Yani o da her zaman tertemiz olmalı. Yani bu onun sağlığı için çok önemli biliyorsun.
Sen merak etme kızım.
Çok mu kötüymüş Nesrin Hanım?
Sana ne kızım? Hadi sen işine bak.
Bilmiyoruz Şerife. Doktorlar temiz hava alabileceği bir yere gitmesini istemişler. Tek bildiğimiz bu.
Allah acil şifalar versin hanımefendi.
Sağ ol. Biz bu odayı kontrol edelim Hikmet anneciğim.
Tamam kızım.
Nasılsın Şerife?
Kaç saattir neredesin kız sen?
İşim vardı anne.
Ne oldu, ne bu surat?
Bir gün şu Hikmet cadısının yemeğine fare zehri koyacağım, az kaldı.
Ah, sen mi ben mi? Git kahvaltılıkları getir hadi.
Anladım komutanım. Tabii. Tabii. Tamam ben hallederim. Tabii ki. Sağ olun, iyi günler.
Hayırlı sabahlar beyim.
Sana da Remziye Hanım, sana da. Remziye Hanım, bana Hüsnü'yü çağırır mısın?
Baş üstüne.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Günaydın Hikmet Hanım.
Günaydın efendim.
Amcamlar ne zaman gelirler?
Biraz önce konuştum. Bir iki saate kadar burada olurlarmış.
Senin canın bir şey mi sıkıldı babacığım? Hayırdır baba? Ne oldu?
Bizim Kahya Hüsnü'nün kardeşi.
Ablam. Yat. Yat ablam. Daha iyi olmadın.
Yangın. Ne oldu?
Kurtulduk. Kurtulduk ablam.
Yangın baba.
Bunlar da iyi. Sen onları düşünme şimdi.
Nerede?
Başka odadalar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Buyur dinliyorum.
Sabah evde yapılan araştırmada yangın neden çıktığı anlaşıldı.
Neden çıkmış?
Elektrik kontağından.
Ah babam. Babam evin elektrik işlerini hep kendi hallederdi. Bunları görmek istiyorum komutanım. Anamı, babamı.
Görmesen daha iyi olur. Cenazeleri öğleden sonra defnedilecek.
Nasıl yapacağız? Her şeyimiz yandı. Hiç kimsemiz yok.
Bir amcam varmış. Ona haber verdik.
Konuşmazdı babamla. Çocukluğumdan beri yüzünü bile görmedim.